Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bu video ile sizlerin karşısına bir çekiliş ile çıkmış bulunmaktayım. Dostlar biliyorsunuz ben bir senedir, 1,5 senedir YouTube'dayım. Sizlerin karşısına sürekli internetten para kazanmak ile ilgili içerikler ile çıktım. Benim sayemde onlarca binlerce kazanan kişi var. Şimdi dostlar ben bir Telegram kanalı açtım ve YouTube'daki kitlemi sizlere oraya davet ediyorum. Ve YouTube'da izleyip de kanalıma gelen kişiler arasında bir çekiliş yapacağız. Çekiliş nasıl mı olacak? Şöyle göstereyim. Kanalıma ben bir yazı hazırladım. Bunu da video ile birlikte paylaşacağım dostlar. 5 kişiye toplamda 250 TRX çekiliş yapacağım. Yani 5 kişi, kişi başı 50 TRX kazanacak dostlar. Ekip üyelerimle düşündüm. Dedim ne kadar verelim? Kaç kişiye verelim? Hani 10 kişiye 25 lira oldu. Ben dedim ki 50 kişiye, pardon 5 kişiye 50 TRX olsun. Yani toplamda 250 TRX bir çekiliş olsun. Katılanlar katıldığını hak etsin. Yani kazansın 50 TRX şu anda 55-56 lira bir şey. Bunu da Trust Wallet ile atabilirim dostlar. Hani katılanlar bana yazacak. Peki çekiliş kuralları neler? Şöyle anlatayım. Telegram kanalıma katıl. Yatırımcı Birliği Samet Online. Bu kanal dostlar. Yine ben YouTube videosunda açıklama kısmında hatta bir videodan örnek vereyim. Şöyle basalım. Açıklama kısmına, şu açıklama kısmına, burada açıklama kısmı yok pardon dostlar. Şuna gelelim. Açıklama kısmında ben çekiliş kurallarını yazdım. Orada işte Telegram kanalım yazılı. Bu Yatırımcı Birliği Samet Online. İlk olarak oraya tıklıyorsunuz ve Telegram kanalıma, bu kanala katılıyorsunuz dostlar. Telegram kanalıma katıldınız. Ekran görüntüsünü aldınız. Ekran görüntüsü almanız önemli. Ardından da dostlar YouTube kanalıma katılmanız, abone olmanız gerekecek. Şuraya videonun hemen böyle geçiyorsunuz buraya. Samet Online yazısına tıklıyorsunuz. Burada abone ol dedikten sonra bildirimleri açtıktan sonra ekran görüntüsü alıyorsunuz dostlar. Ekran görüntüsü aldıktan sonra bana, hatta şuradan küçük bir örnek vereyim. Bana dostlar buradan Samet Online bu linke, iletişim linkine tıkladıktan sonra şöyle atacak vesaire Telegram'a tıkladıktan sonra benim şahsi hesabıma o aldığınız iki ekran görüntüsünü atıyorsunuz dostlar. Katıldım diyorsunuz. Ben çekilişi bir müddet sonra açıklayacağım. Belki bu birkaç gün olur, belki de bir hafta içinde. Katılımcı sayısına göre değişir. Sonrasında dostlar yorum kısmına geliyorsunuz. Herhangi bir videonun yorum kısmına geldim şu anda. Siz bu izlediğiniz videonun yorum kısmına geliyorsunuz ve buraya katıldım. Bir emoji bırakabilirsiniz dostlar. Şöyle atalım şunu. Sonra ardından Telegram hesabınızın kullanıcı adı. Yani benimki Samet Online YT. Şöyle yazayım hatta. Samet Online YT.
Bu şekilde yazıyorsunuz dostlar ve yorum olarak gönderiyorsunuz. İlk olarak bunu yapıyorsunuz. Ardından da Telegram'dan bana yazıyorsunuz. Sonrasında çekilişe katılmış oluyorsunuz dostlar. Ben bunları teker teker not defterine kaydedeceğim dostlar. Ardından da birkaç gün sonra, belki de bir hafta sonra çekilişi açıklayacağım dostlar. Katılan kişilerden 5 kişiye dostlar, şurada da yazdığım gibi 50 TRX vereceğim. Toplamda 250 TRX'lik bir çekiliş olacak dostlar. Bu kadar basit. Yapmanız gerekenleri umarım anlamışsınızdır. Kanala abone oluyorsunuz, YouTube kanalıma. Ardından Telegram kanalıma abone oluyorsunuz. Yani bu kanala bildirimleri açıyorsunuz vesaire. Bana ekran görüntüsü atıyorsunuz dostlar. Ekran görüntüsü attıktan sonra çekilişe katılıyorsunuz. Bu kadar basit. Biliyorsunuz dostlar, ben 1,5 senedir vesaire Telegram'dayım, YouTube'dayım. Şu an buradaki 64'e aldanmayın. Gruplarım vesaire vardı. Onları kapattım. Tek bir kanalda adam gibi adamlarla birlikte olmaya karar verdim dostlar. O yüzden bu çekilişi yapıyorum. Herkes katılsın. Katılıma önem verin. Ve çekiliş çıkmadı deyip de kanaldan çıkmayın dostlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu kanalda fazlasıyla para kazanacağınız içerikler paylaşılacak dostlar. Hani burada genel bilgiler vesaire de veriyorum. Bunları da okuyabilirsin. Mesela Burkaç sistemi demiştim. İnsanlar girmesin Türk sistemi olduğu için vesaire. Sonra bu sistem de aynı şekilde Türk sistemi. Ona da girmeyin dedim. Bugün TL sistemi gelecek mesela. O sistemin de bildirisini verdim. Geldiği zaman inceleyip paylaşacağım. Belki yatırım yaparım. Sonra paylaşırım veya direkt paylaşırım. İlk üyeler girer vesaire. Öyle yani dostlar. Hani bu çekilişin amacı hem daha fazla kitleye erişmek, yani YouTube'daki insanları Telegram kanalıma çekmek, hem de insanların daha çok bilgilenmesi. Hani bazı kanallar var, gördüğü her sistemi paylaşıyor. Yani reklam ücreti veriyorlar. Bir nevi öyle söyleyeyim sizlere, bu konular biraz değişik. Hani diyorlar ki ben sistem çıkardım diyorlar. Yabancılar, Türkler fark etmez. Diyor ki benim reklamımı yap, sana şu kadar vereceğim. Adamlar da tamam diyorlar, 250-300 liraya kabul ediyorlar ve reklam yapıyorlar. Hani kötü bir sistem olsa bile tanıtıyorlar dostlar. Ben öyle yapmıyorum. Hani gözüme kestirdiğim güzel sistemleri paylaşıyorum dostlar. Siz de kanalıma katılın. Yeni sistemlerden vesaire haberdar olun dostlar. Başka söyleyebilecek bir şey yok. Açıklama kısmında zaten çekilişin kuralları yazıyor. Buradan da Telegram kanalıma gelip de öğrenebilirsiniz dostlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Başka çekiliş videoları, pardon konuşamadım. Başka çekilişlerde görüşmek üzere diyelim dostlar. Bunu haftada bir veya 3-4 günde bir tekrarlayabiliriz dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.